Ben çıkacağım birazdan, locaya gideceğim oğlum.
Tamam. Ben de Gülşat'ı bekliyorum, biz de çıkacağız.
Hayırdır? Nereye?
Defne ile Halfeti'ye gideceğiz.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Gidin tabii, gidin. Hem hava alırsınız.
Ya ben bir şey sö...
Ha anneciğim.
Neyse.
Biz seninle her şeyi konuşuruz anneciğim. Sen öyle lafını, duygusunu içinde tutan bir çocuk değilsin. Şimdi söyle bakayım ne diyeceksin?
Ben artık üzülmüyorum.
Neye?
Defne, yani Defne'yi hatırlamıyorum ya. Üzülmüyorum. Onu yeniden tanımak beni daha çok heyecanlandırıyor. Biraz tuhaf olacak belki ama aynı insana yeniden aşık olmak belki de mümkündür.
Elbette anneciğim. Elbette mümkün. Ayrıca hiç de tuhaf bir şey değil. Sen Defne'yi yüreğinle sevdin. Şimdi aynı yürekle, aynı duyguyla bunları hissetmen hiç de tuhaf değil. Aşk dediğinde böyle bir şey zaten. İnsan sevdiğini önce kalbine, sonra aklına yazarmış.
Akıl baştan gitse de sevgisi kalbinde kalır diyorsun.
Senin aklın başında annem. Unutmak başka bir şey.
Anne korkusu da unutulmazmış.
Hay maşallah. Darısı başımıza inşallah. Belki Ömer'im bir gün bana da sarılır.
Niye? Ben senin cevizinin içi değil miyim? Sana da sarılırım. Ben çok güzel bir aileye sahipmişim. Bu kadarını bilebilmek güzel.
Defne, daha dikkatli.
Özür dilerim hocam, konsantre olamadım.
Sınavlara az kaldı ama değil mi? Bu senin en büyük hayalin de unutma.
Haklısınız hocam, özür dilerim. Hocam o kadar çok şey oldu ki hayatımda. Her şey üst üste geldi. Müzikten de koptum iyice. Annem hastanede. Kanserle savaşıyor. Tedavi görüyordu biliyorsunuz. Ömer'le de tanışmıştınız. Nişanlım askerden geldi. Ama travmaya bağlı bir geçici hafıza kaybı yaşıyor. Kardeşim, tek hayali olan futbol.
Takımdan atıldı. O yüzden hocam ben biraz dalgınım, kusura bakmayın.
Defne, seninle ilk tanıştığımızda annenin söylediği bir türküden bahsetmiştin. Kulağından hiç silinmeyen.
Evet. Annem inatla en zor zamanlarında bile onu mırıldanırdı.
Şimdi sen de aynı inatla o zorlukların içinden geçeceksin. Yaşadıkların kolay değil, anlıyorum. Ama öylece durup hiçbir şey yapmazsan acıların iyice büyür. Ama bir hedefin olursa acıların seni cesaretlendirir, güçlendirir. Şimdi kafanı topla. Annen için, Ömer için, kardeşin ve sevdiklerin için sınava odaklanmalısın. Hayaller hiç beklemediğin anda yardımına koşar. Peşinden gidersen bir bakmışsın zor günler geride kalmış ve sen başarmışsın.
Peki hocam, deneyeceğim bunu.
Deneme, başla. Sınavlara az kaldı. Sadece Gaziantep'te değil, İstanbul ve Ankara'daki okulların da sınavlarına girmeni istiyorum.
Hocam ben şu an sınav için buradan gidemem.
Belki de buradan ayrılmana gerek kalmayabilir. Sen iyice odaklan, iyice çalış, performansını göster, kaydını alacağım. Daha sonra Ankara ve İstanbul'daki meslektaşlarıma göndereceğim. Sen şu an çalmaya odaklan.
Defnem, Allah bana sensiz yaşamayı nasip etmesin.
Anlatsam kim anlar ki, yarım kalmış hikayem var.
Defnem, benimle bir ömür yaşlanmaya var mısın?
Bu yalnızlık geçer belki, nasıl hain bu
Evet, binlerce kez evet.
Allah'ım!
akşamlar yandı canım.
Sen var mısın?
Sence? Ha?
Biter mi yakanlar, yandı canım.
Sence?
Kim üfler dağlanır yaralar, yandı canım. Söner mi hala? Bende yine de aşkın var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden, en derinden, en derinden ben.